Arkası yarın.
Şahit 03. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Tayfun Türkili. Program yönetmeni Haluk Kesim. Ses yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç. Aynı sınıfta okuyan Orhan ve Ekrem bir gün evlerinden uzak kırlık bir yerde top oynarlarken tesadüfen bir cinayete şahit olurlar. Genç birinin yaşlı bir fırıncıyı öldürerek cesedi arabaya koyduğunu görürler. Karakola giderek durumu komisere anlatırlar. Çocukların şikayeti üzerine olay yerine giden komiser cesedi bulamayınca çocuklara inanmaz. Ancak birkaç gün sonra bir gazetede tesadüfen öldürülen fırıncının ailesi tarafından verilmiş kayıp ilanına rastlar çocuklar. Gazetedeki resmi görünce öldürülen adamı tanırlar ve tekrar komisere giderler. Komiser yine inanmaz çocuklara. Komisere göre çocuklar hayal görmektedir. Suçluların mutlaka cezalandırılmasını isteyen Ekrem ve Orhan sonuçta bir gazeteciyi arayarak şahit oldukları cinayeti anlatırlar. Gazeteci çocuklarla röportaj yapıp resimlerini basınca olaylar gelişmeye başlar.
Lanet olsun! Lanet olsun! Gördün mü ha? Gazeteyi gördün mü? Bir de onlar çocuk. Beni doğru dürüst tarif edemez diyordun.
Ama patron, nereden bilebilirdim ki?
Tanımışlar seni. Tanımışlar seni. O iki bacaksız seni aynen tarif etmiş Haşim.
Bir elime geçirecek olursam o veletleri.
İstedikleri kadar Haşim'i tarif etsinler patron. Fırıncıyı öldürdüğünü nasıl ispat edecekler peki?
Mustafa doğru söylüyor patron. Polislerin her şeyden önce fırıncının cesedini bulmaları lazım. <laughs>
Orası öyle. Orası öyle ama dua edin de cesedi bulamasınlar. Yoksa...
Nasıl, aradığınız katilin resmini bulabildiniz mi çocuklar?
Arıyoruz efendim.
Komiser amca, bütün bu klasörlerde hep sabıkalıların, katillerin resmi var.
Hı. Evet, yalnız katil değil. Kanunsuz iş yapan bütün sabıkalıların resmi var. İnşallah bulursunuz o katilleri.
Yüzünde çıban olan o korkunç suratlı adamı nerede görsem tanırım.
İşte, işte buldum. Gördün mü onu? Resmi burada, tanıdım onu. Bakın bakın.
Hı? Sahi mi? Hangisi Orhan?
İşte bu komiser amca. Yüzünde çıbanı bile var bak.
Anlaşıldı. Ergun!
Buyurun komiserim.
Cinayet masasına bildirin. Katilin eşkali teşhis edildi. Eski sabıkalılardan Haşim Kara. İki kere hapse girmiş çıkmış. Suçları hırsızlık ve silahlı soygun. Ayrıca fotoğrafhaneye söyleyin de Haşim Kara'nın resmini çoğaltıp basına ve teşkilata dağıtsınlar.
Baş üstüne komiserim.
Alo? Evet benim. Evet. Kimliği tespit edildi mi? Ya demek oymuş. Anlaşıldı. Soruşturmaya hemen başlıyoruz. Çocuklar!
Buyur komiser amca.
Fırıncının cesedi az önce bulunmuş. Sarıyer sahillerinde bir balıkçı bulmuş. Üzerinden çıkan kimlikten cesedin fırın sahibi Yaşar Sevilen'e ait olduğu da tespit edilmiş.
Yani şimdi artık bize inanıyor musunuz komiser amca?
Evet, inanıyorum. Çünkü artık elimizde yeteri kadar delil vardı ondan. Ceset ve katilin eşkali.
Yaşasın! Sonunda katil yakalanacak artık.
Evet ama size gelince katil yakalanıp mahkemeye çıkartılıncaya kadar artık bu işten uzak duracaksınız, tamam mı?
Peki ya katil yakalandıktan sonra ne olacak komiser amca?
Sizin şahitliğinizle adalet o katili layık olduğu cezaya çarptıracaktır.
İşte korktuğum başıma geldi. Hem fırıncının cesedini buldular hem de çocuklar sabıka kaydından Haşim'i tanıdılar. Lanet olası! Kahrolası afacanlar!
Hayret. Nasıl teşhis etmişler anlayamadım.
Yüzündeki o çıbandan tanınmayacak gibi değil ki yüzün.
Dinleyin. Bu iş giderek tehlikeli bir hal almaya başladı çocuklar. Eğer hapse girmek istemiyorsak o çocukları bulup öldüreceksiniz, tamam mı?
Ne? Öldürecek miyiz?
Evet. Başka çare yok.
Ama patron, onlar daha çocuk. Nasıl öldürebiliriz ki?
Fırıncıyı nasıl öldürdüyseniz, başkalarını nasıl öldürdüyseniz öyle. Aksi takdirde o bacaksızların şahitliği hepimizi müebbet hapse götürür. Yalnız bu sefer dikkat edin de arkanızda başka bir şahit bırakmayın.
İşte o bacaksızların okulu burası.
İki katlı bile. Acaba hangi sınıfta okuyorlar?
3C sınıfında. Gazete röportajında okumuştum. Adları da Ekrem ve Orhan. Dur şu bahçeyi süpüren hademeye soralım sınıfı.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Buyurun, ne istemiştiniz?
3C sınıfı kaçıncı katta oluyor?
Giriş katında. Nah şu binanın solundaki pencereyi görüyor musun? İşte orası.
Sağ ol. Gel Mustafa. Camdan içeriye bir bakalım bizim şahitler ne yapıyor.
Neden bakacağız ki? Yoksa buradan mı ateş edeceksin?
Korkma. Elimi çocuk kanına bulamak istemiyorum. Niyetim sadece korkutmak. Belki korkarlarsa şahitlikten vazgeçerler. Gel bir gözükelim afacanlara.
Yazılıda kopya çekeni yakalarsam kulağından tutar atarım. Herkes öndeki imtihan kağıdıyla meşgul olsun.
Hey Orhan.
Ne var?
İkinci soruyu yapamadım. Sen yaptıysan. Pencereye bak, pencereye bak Orhan.
Ne var, ne oluyor? Anneciğim, katil, katil dışarıdan bize bakıyor. Öğretmenim, katil buraya bakıyor.
Neler söylüyorsun sen Orhan? Ne katili? Nerede?
Biraz önce camdan bize bakıyorlardı öğretmenim.
Ben de gördüm öğretmenim. Vallahi billahi bakıyorlardı.
Allah Allah, bahçedeler mi yani? Şu arkaları dönük kapıya gidenler mi yoksa?
Evet, evet onlar öğretmenim, şu iri yarı olanı.
Hemen tanıdım onları. Birinin yüzünde çıban izi vardı.
Eğer söyledikleriniz doğruysa bu iş ciddi bir tehlike arz etmeye başladı demektir. Siz burada bekleyin, ben müdüre gidip durumu anlatayım.
Orhan.
Efendim?
Ben korkmaya başladım. Ya sen?
Ben de. Baksana buraya, okulun bahçesine kadar geldiler.
Evet. Eve yalnız gitmeyelim. Boralarla birlikte gidelim. Onlar da bizim mahallede oturuyorlar.
Hey Bora, çocuklar bizi de bekleyin.
Biz de sizinle geliyoruz.
Ne o? Yalnız gitmeye korkuyor musunuz yoksa?
Kim? Biz mi?
Kimden korkacakmışız ki?
Kimden olacak? Katillerden.
Korksaydık gidip polise söylemezdik.
Ama katiller camdan baktığı zaman anneciğim diye bağırdınız.
Alay etme. Bizim gördüğümüz cinayeti sen görseydin belki aklını kaçırırdın.
Arkadaşlar, Orhan'la Ekrem doğru söylüyor. Hangimiz bir cinayete şahit olsak korkardık. Hem baksanıza, o katiller korkmadan okulumuza bile gelmişler.
Neden gelmişler ki buraya?
Ya bizi korkutmaya
ya da fırıncı gibi öldürmeye.
Görüyor musun Mustafa, bu çocuklar cin gibi. Mahsustan yalnız gitmiyorlar da arkadaşlarıyla gidiyorlar.
İkisi de çok akıllı. Zaten akıllı olmasalar seni tarif edemezlerdi.
Patron haklı galiba. Önünde sonunda bu ikisini öldürmek zorunda kalacağız.
Öldürmek mi? Burada mı? Şimdi mi?
Yok canım. Herkesin içinde cinayet işlenir mi? Bir punduna getirip tenha bir yerde işlerini bitireceğiz.
Madem öyle neden takip ediyoruz hala?
Nerede oturduklarını öğrenmek için. Bakarsın bir gece evlerini ziyaret ederiz o bacaksız şahitlerin. <laughs>
Tamam Nimet, tamam. Sakin ol biraz.
Ne olur ağlama anneciğim. Bana bir şey olmadı ki.
Şimdi olmadı ama ya sonra olursa? Bak okulun içine kadar girmiş o katiller. Bir şeyler yapmalısın Kemal. O gözü dönmüş katillerden oğlumuzu korumalısın.
Tamam hanım, tamam. Merak etme, yarın sabah karakola gider durumu anlatır. Ekrem'le Orhan'ın koruma altına alınmalarını isterim. Sen merak etme.
Merak etme demesi kolay. Anayım ben, ana.
Artık harekete geçebiliriz. Ev halkı yatalı bir saat oldu.
Tamam, gidelim.
Çuval yanında mı?
Yanımda, yanımda.
Allah'tan çocuk giriş dairesinde oturuyor. Balkon kapısından gireriz içeri. Tamam. Elmasla pencerenin camını kes. Aman dikkat et, keserken camı yere düşürme, tamam.
Merak etme, ilk defa kesmiyorum. Kestim işte. Yardım et de camı duvara dayayalım. Tut şunun ucundan.
Tuttum. Yavaş. Şimdi yavaşça içeri girelim. Takip et beni Tuna.
Merak etme, peşindeyim.
Bacaksız nasıl da mışıl mışıl uyuyor. Aman ses çıkartma Tuna. Eğer çocuk uyanırsa ev halkını başımıza toplar.
Ya merak etme dedik ya. Ben çuvalı hazırladım.
Tamam. Yavaşça yanaşalım bakalım.
Allah kahretsin, vazoymuş.
Salak herif. Sana dikkat et demedim mi?
Ne oluyor orada? <gasps> Anneciğim siz ha?
Kapa çeneni bacaksız. Yoksa şu bıçakla dilim dilim doğrarım seni.
Tanıdım sizi. Siz o katillersiniz. İmdat!
Seni bacaksız seni.
İmdat!
Al bakalım.
İmdat! Oh!
Hey, ne yaptın? Öldürdün mü yoksa çocuğu?
Kapa çeneni de sağa solu bir dinleyelim. Çocuğun sesini duyan var mı yok mu anlayalım. Neyse. Çocuğu duyan olmamış.
Haşim, çocuktan hiç ses çıkmıyor, öldü mü yoksa?
Hayır, sadece bayıldı. Hadi aptal aptal bakma da şu çuvalın ağzını aç. Çocuğu içine koyalım. Sonra da arabanın bagajına tıkalım hadi.
Öteki çocuğun evi ne taraftaydı?
Az ileride yaklaştık. Çocuk ölmemiştir inşallah.
Sen de amma yufka yüreklisin be. Ölürse ölsün. Sonunda ikisini de öldürmeyecek miyiz yani? Ha şimdi ölmüş ha sonra, ne fark eder?
Yavaşla. Ev şu sağdaki beyaz boyalı.
Pekala. Burası mı?
Evet. Şu bahçe içindeki ev, giriş katı.
Harika. İşimiz rast gidiyor. Giriş katı olduğuna göre mesele yok. Onun da camını keserek içeri gireceğiz. Çıkart elmasını bakalım.
Elimde. Çuvalı da aldım yanıma.
Aferin, gel benimle. Kes hadi camı.
Peki. Kestim. Yardım et bana.
Tamam, ver. Şimdi içeri girelim. İşte uyuyor bacaksız. Dikkat et Tuna.
Tamam. Allah kahretsin. Lanet olası kedi, ödüm koptu. Kuyruğuna basmışım.
Sana dikkat et demedim mi?
Hey, ne olur imdat, anneciğim, anneciğim koş.
Lanet olsun, çocuk uyandı.
Çabuk kaçalım Haşim.
Anneciğim yetiş, öldürüyorlar beni.
Orhan, Orhan oğlum neden bağırdın?
Yetiş anneciğim, bak pencerenin önündeler.
Çabuk kaçalım, yakalanacağız.
Lanet olsun.
Şimdi gösteririm onlara. Alın bakalım.
Çabuk kaçalım Tuna. Kadının şakası yok, ateş ediyor.
Kaçtılar. Oğlum, evladım iyi misin? Sana bir şey yapmadılar ya.
Onlar anneciğim, katiller, fırıncıyı öldürenler beni de öldürmeye gelmişlerdi.
Tamam, sakin ol. Gittiler. Kaçtılar, korkma artık yavrum.
Ekrem, Ekrem, anneciğim çabuk Ekrem'lere haber verelim. Onu da öldürebilirler. Evimize geldiklerine göre mutlaka onun da evine gideceklerdir.
Aman ya Rabbi. Tabii hemen polise haber vereyim. İyi akıl ettin Orhan.
Anneciğim, o silahı nereden buldun?
Rahmetli babanın beylik tabancasıydı. Şehit olduktan sonra teşkilat geri almamıştı. İyi ki almamışlar. Yoksa bu gece seni... Aman Allah'ım, aklıma bile getirmek istemiyorum. Yavrum, evladım.
Anne, ne olur beni sevmeyi bırak da hemen polisi ara. Katiller ona zarar vermeden Ekrem'i korusunlar.
Şahit adlı oyunumuzun 3. bölümünü dinlediniz. 4. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.